Faktöriyel ile ilgili iki tane soru yazdım. Genelde bu tarz soruların mantığı biraz sıkıntı oluyor. Nedir ne değildir diye. Şimdi ondan bahsedeceğim. Mesela ilk soruda diyor ki 14 faktöriyel eşittir 2 üzeri x çarpı a olduğuna göre x'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Buradaki soru bizim için önemli olan. Mesela buradaki soru şu. 14 faktöriyelin içinde kaç tane 2 var? Bizden istediği bu. Bunun kısa yolu var. Ne yaparsın? 14'ü 2'ye bölüyorsun 7, 7'yi ondan sonra 2'ye bölüyorsun 3, 3'ü 2'ye bölüyorsun. Bu neye eşit? 1. Sonra 7'yi, 3'ü ve 1'i topluyorsun. 11 sonucuna ulaşıyorsun. Ve bu şekilde diyorsun ki 11 olur. Ama mantığı bu. Şudur ki hani ne soruyor bana? 14 faktöriyelin bence bu gözükmüyor. En sevdiğim renk pembe. Bayılıyorum. 14 bu da yazmıyor. Şansa bak. <laughs> Yeşil daha çok seviyorum. 14 faktöriyel <laughs> siyah. 14 faktöriyel eşittir 14 çarpı 13 çarpı 12 çarpı 11 19 8 7 6 5 4 3 2 1. Şimdi bak buradaki ikileri sayıyoruz. Burada bir tane var. Burada iki tane var. Bu 3 çarpı 2 olduğu için burada da var. Bu 2'nin küpü olduğu için 3 tane burada var. 5 çarpı 2 olduğu için burada var. Bu 4 çarpı 3 olduğu için 2 tane burada var. Bu da 7 çarpı 2 olduğu için bir tane burada var. Dolayısıyla 1, 2 daha 3, bir tane daha 4, 3 tane daha 7, 8, 9, 10. Çünkü 4 2 tane ve 11. 11 tane 2 var. Onun için x'in alabileceği en büyük değer 11'dir. Yani burada bize sorulan şey aslında 14 faktöriyelin içindeki ikilerin sayısı. Bir sonraki soruya gelelim. Bence mantığını anladınız. Hani neden bu işi yaptığımız, ne soruyor bana. Burada da yaptığımız şey bu bölüm kısımlarını topladığımız zaman kısaca zaten kaç tane olduğunu buluyoruz. Yine aynı soru. 17 faktöriyelin içindeki üçlerin sayısını soruyor aslında bana. Yapacağım şey 17'yi 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 1, 5, 1 daha 6. Demek ki x'in alabileceği en büyük değer maksimum x değeri 6. 6 tane 3 var. Dolayısıyla birinci seçenek yanlış. Yani seçenek dediğim hangileri doğrudur demiş. X'in alabileceği en büyük değer 5'tir yanlış, 6'dır.
X'in alabileceği 7 farklı değer vardır. Şimdi maksimum değer 6 ise ve bu bir doğal sayıysa x'in alabileceği değerler doğal sayı olduğu için nereden başlar? Sıfırdan başlar. 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve maksimum 6 olduğu için burada dururum. Bunlar zaten kaç tanedir? 7 tanedir. İkinci seçenek ya da ikinci şık doğru. Geldim üçüncü şıkka. Üçüncü şıkta da diyor ki x'in alabileceği değerler toplamı 21'dir. Yani 0'dan 6'ya kadar olan sayıların toplamını istemiş. Bunun bir formülü var. Son terim çarpı son terim artı 1 bölü 2. Yani 6, 6 artı 1 bölü 2 eşittir 6 çarpı 7 bölü 2. Bu da 21. Formül şu: n, n artı 1 bölü 2. Bu formülü bilmiyorsanız tek tek bunları toplarsınız. Yine 21 sonucuna ulaşırsınız. Bu durumda üçüncü durumda doğru. Hangileri doğrudur? 2 ve 3. Bu kadar.